Yani zorunlu olan bir değil ama güzel gözüken bir figür. Genellikle iki kişi oynayanlar bu dönüşü hep yapıyorlar. Adım, dön, dön, bas. İki tur dönüşten sonra onu karşıma alıyorum. Tuğba'cığım bir gelir misin?
Babacığım o güzel kısanızı görsün.
Ay gözünüz yanımda.
Ben düz geçiş, sen dönüşlü geçiş.
Tamam.
Bir tane temelle yapalım. Hazır, temelle başlıyorum ve sol, sağ, sol, bas, at, şimdi ve.
Ay oo.
Karşılıklı oynadığı zaman kadın dönüyor, o karşısına geçiyor.
Ve denk getiriyorsun.
Ve denk getiriyoruz yine ama ben onu takip ediyorum. Ben yine yani erkek yine düz geçiş yapıyor.
Siz tek dönüyorsunuz değil mi? Geçiyorsunuz.
Ben dönmüyorum, ben aslında selamdakinin aynısını yapıyorum.
Bayan normal gidiyor.
Az önce yaptığımızın aynısını yapıyorum. Düz, düz, sol, bas, at.
Bayan bile fazla Ama kontrollü şey yapıyorlar.
İki bayan iki kere dönerek de geçebilir. Mesela şöyle, onda biraz daha mesafemiz olacak.
Atıştırma yerleri var.
Temel yapalım, sonra dönüşlü geçiş ve sol, sağ, sol, sağ. Şimdi dönüşlü geçiş.
Aa, böyle daha
Böyle ikisi de yapılabilir. Yani iki dönüşte yapılabilir.
Böyle daha o.
Onu yaparken biraz daha düz geçişteki kadar yakın değil, biraz daha mesafeye bakmanız lazım. Teşekkürler, sağ olun.
Bir daha alalım.
O çok güzel.
Ayağı bir daha Ayağı bir daha görsem dönerken.
Ha? Şimdi seri bir şekilde dönüyorum. Sola attım, sol, dön, dön, tak, tak.
Sol. Tek ayakta.
Buraya döndüm.
Tamam.
Tek ayak
Tek ayak 360 dönüyor.
Tamam.
Tek ayak.
Şimdi ayağımda bastım, bastım.
Ben bastım.
Birinci dönüş, ikinci dönüş, üçüncü dönüş.
Dönüş. Aa evet tam geliyorsun işte.
Tamam mı?
Tamam.
Yani yön olarak bakarsanız bu oyunda değişir. Çok açılara sabit kalamazsınız ama 1'de 90, 2'de 180,
90. 2.
Ha, tam dönüyor.
sonra bu. Yani bu bir anda seri olarak oluyor.
Evet.
Tamam, açılar önemli değil çünkü seri bir şekilde. Ama adım alarak adım, dön, dön, tak. Buraya geleceğim.
Tamam.
Deneyelim bir tane.
Tamam.
Hazır.
Size kalkmayın hocam.
Dönüşlü geçiş. Direkt dönüşlü geçiş yapalım. En son döndüğümde bu tarafa bakıyor olacağım. Hazır. Ve adım, dön, dön, bas, at, bas, at ve tam oraya döneceğim. Seri bir dönüş.
Anladım.
Bu seri dönüşler biraz daha pratikle alakalı. Yani bu benim şu normalde dönüşü yapıyorum ya, bunun mesela altılısı da var. Basıyorum adımı. Dön, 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 bas, at, bas, at. 3 tur dönüyor gibi.
Bir de
Benim şöyle bir süre bunları yaptıkça daha fazla bir şey eklemek isteyeceksiniz.
Sonra tam geliyor. Yok, vurursun bile belki dönerken bir şey.
İster istemez. Birini mesela iki tane düz dönüp birini dönerken vurabilirsin.
Ha.
Döndükten sonra.
Bunu pratikleriz yine. Ben göstermiş olayım, dursun köşede. Bu da var çünkü bazen hiç böyle öğrenmediğin bir şeyi doğaçlama da yapabiliyorsun. Geliyor o anda ben bunu nasıl yaptım diyorsun, var aslında içinde.
Ha.
Yani karşılıklı oynuyoruz ya biz mesela, serbest bırakıyoruz. O sırada döndüm diyelim, dönüş yaptım.
Bu normal dönüş.
Normal.
Bu normal dönüşle bir de onun yerine geçmeyi birleştirdiğinde oluyor aslında. Normal dönüşte onun yerine geçmeyi hedefliyorum. Yer değiştirmeyi o zaman oluyor. Tamam, şimdi şu düz geçişi ikili yapalım. Şöyle 2 2 eşleşelim. Evet. Aynen. Aynen. Sol omuzlardan mesafeyi alalım. Normal başlatacağım. Ondan sonra düz geçelim. Şöyle yapalım. Şöyle eşleşelim. Şöyle duralım. Şu şekilde. Aynen. Ben de takip edeyim onun için. Evet. Şimdi oyunda geçişi yaptım. Onun yerine geçtim. Bir sürü daha karşılıklı oynayacağım. Ne zaman geçiş yapacağım? Çok aslında anlaşılıyor. Karşı taraf böyle hani konuşmadan anlaşılıyor. Bir süre oynadıktan sonra. Ama ben şimdi komut vereceğim. Burada tekrar geçiş yapacaksam eğer, mesela şurada kaldım diyelim oynarken. Hani omuzlar teğet değil, sol omuzu teğet olacak şekilde mesafemi alıyorum geçiş yaparken.
Şu açıyı Bu tarafa gelsin.
Evet, şimdi alalım sol omuzları teğet.
Yok, gitme daha. Tam böyle şey olacak.
Çapraz değil yani. Tamam, bir şey yok. Son, 2, 3, son, 2, evet. Düz geçiş. Evet, çok güzel. Temel devam. Düz geçiş. Düz geçiş. Çok güzel. Dinlendik. Diğer figürde bunu yaptığınız için diğer figürde göstereyim diye parçayı bitirmeden kestim. Şimdi diğer figürde yine sadece göstereyim. Şöyle hizamızı aldık. Burada aramızda böyle bir mesafe var. Oynarken, ben şimdi anlatıyorum ama doğaç oynarken biri aslında başlatıyor bu işi. Bir kişi oynarken şunu yapıyor. Böyle karşılıklı oynarken tak geliyor. Normalde oynarken hep omuz omuza bir böyle karşılıklı var. Nereye dönersem döneyim yüzüm oynayana bakıyor. Yani mesela ben karşılıklı oynarken hiçbir zaman böyle oynamam. O da oraya, ben de oraya değil. Hep bir karşılıklı hal var. Şey gibi düşünün. Valste, tangoda şey diye anlatılır.
Hep birbirlerine bakarlar.
Şurada iki tane çıta var.
Bu çıtalardan biri eş boyda. Şöyle oynarsam, böyle oynarsam bu çıta düşer. Böyle oynamam lazım. Bazıları mesela eşleştiriyoruz oynarken. Şöyle oynuyor. O da açık, sen de aç. Dön. Böyle mesela. E şimdi kime bakıyoruz biz? Eşli mi dans ediyoruz? Yan yana mı? Onun için bunda da öyle bir bakış var. Ama nasıl anlaşılıyor bunu yapacağım? Ben oynarken veya o yaptı. Tak bir anda geliyorum yanına.
O da anlıyor yani.
Onun karşısına çıkıyorum. Anlıyor o olduğunu. Şimdi ama bunu hani zamanlı olarak yapacağız. Şimdi bu mesafemiz. İlk başta ortada buluşuyorum. Bir adım atıyorum. Adım düz bir adım. Adım adım minik adımlarla şu çizgiye geleceğim. Şöyle duracağım bak. Benim elimin içinde şöyle duracağım. Ama daha tutmayacağım. İlk bir döngüyü tamamlarken yan yana geleceğim.
İkinci döngüde.
Şimdi buradaydım. Bir tane temelde adım, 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 bas, at, bas. İkimiz de geleceğiz, burada buluşacağız. Yapalım bir tane. Hazır ve adım, adım, adım. Geriye gitmeden düz. Şöyle yani burada bak. Adım, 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 bas, at. Birazcık ben yerde, birazcık sen yerde. Tamam ama böyle illa biri gelecek diye de bir şey yok. Ben oynarken buldum, bunu yapmak istiyorum figürü. Tak onun yanına da geçebilirim doğaçta. Ben onun yanına geçtiğimde o zaten bunu yaptığımı anlayacak.
Evet.
Ancak şimdi biz ikimiz de gelelim. Hazır ve adım, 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 bas, at, bas, at ve bitir. Bir döngü bitti. İlk adımla birlikte tak omzu tutuyorum. O da benim omzumu tutuyor. Bu eli de düşürmüyorum. Burada duruyor. Şimdi solla başlıyorum. Her zaman solla zaten. Bir adım atıyorum. Adım, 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 bas, at, bas, at ve bitirirken tekrar onu karşıma alıyorum.
Ha, tamam.
Tamam. Şimdi anladım. Bir daha şöyle yapalım. Hepinize tek tek geçeceğim üzerinde. Önce kalp ortada buluşuyoruz. Adım, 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 bas, at. Orada adımları attıktan sonra bitiriyoruz. Hiç durma. Bak. Adım, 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 durma. Durma. Aynı duruyoruz. Hiç durma. Hep devam ediyor. Bu her zaman devam ediyor. Adım, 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 bas, at, bas. Hiç durmadan. Bir daha ortada buluşalım. Hazır ve adım, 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 bas, at, bas, at ve tut, dön, dön, bas, at, bas, at. Orada dönerken tam bir çizgi olacağız. Şöyle. Tam böyle çizgi. Hasapiko'nun ters tutmuşum gibi düşün. Ters tutmuşum gibi. Burada son anda bas atla bas, at, bas, at karşıma alacağım. Tamam. Yıldız gel.
Tamam.
Ha?
Evet, tamam.
Dur, önce hizayı alalım. Şimdi önce ortada buluşuyorum. Adım atıyorum bir tane. Adım, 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 bas, at, bas, at ve. Şimdi burada durmuyorum. Normalde durdurdum. Sonraki ilk adımda ilk sola beraber tak tuttum. Sen de omzu tuttun. Buralarda hiç öne eğilme vücut değil. Her zamanki oyunda olduğu gibi sola attım. Buradan tam ben buraya bakacak şekilde bitiriyorum önce. Adım, adım şunu yaptık. 180, yarım daireyi tamamladık. Şimdi bas atla karşıma alacağım tekrar. Tamam, bir daha göstereyim. Şimdi hizayı al. İkimiz de düz geleceğiz. Adım, sen de benimle beraber. Adım, adım, çizgiye geldik. Burada bas, sol at, bas, sağ at ve hala tutmadım. İlk solla adım atacakken bir yarım daire ikimiz de tamamlayacağız. Solla başlayacağız. Adım, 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 bas, at, bas, at ve. Evet, çok güzel yürürken diğer boştaki elimi de indirmeden. O da aynı hizada tutarak. Tamam, şimdi eşleştireceğim. Gel. Hizamızı aldık. İlk başta şu çizgide düz karşılıklı geliyoruz. Hazır ve adım, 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 bas, at. Şimdi tut, sol, dön, dön, bas, at, bas, at. Bundan sonra serbest. İstersen dönüş yapabilirim. Bu doğaçın içinde yapılan bir hareket. Hizamı aldım, hizamı aldım. Nasıl?
Yürüyüş yapar gibi.
Şimdi yavaş yavaş gidelim o zaman. Önce ikimiz de geliyoruz. Şöyle geliyoruz. Adım, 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 bas, at, bas, at ve şimdi ilk solla beraber başlarken birinci adımda tutuyorum. Solda tuttum. İki adım daha atacağım. Adım, adım, bas, at, bas, at ve aynen bu. Bir tane daha kesmeden yapalım. Gel.
Hiçbir şey anlamadım.
Gel. Hiç kesmeden yapıyorum.
Oldu oldu. Yok hoca yapıyor ben değişik.
Hazır ve sol, adım, adım. Eli indirme. El gelecek şöyle bak. Eli hiç indirmiyorsun.
O klasik temel adım.
Kaldır, kaldır eli.
Evet.
Kaldır.
Sonradan tamam.
Aç. Ben şöyle gelecek, el böyle olacak.
Tamam sonra.
Tamam. Hazır. Ortada buluşacağız.
Güzel.
Ve adım, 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 bas, at, bas.
Dönüş.
Şimdi tut, tut, dön, dön, bas, at, bas, at ve işte bu.
Tamam.
Eşleşelim, eşleşelim. Biraz da gelin böyle. Çok köşeye yaklaşmışsınız.
Yapamazsam yapma.
Biraz sağ tarafa.
Yapamazsam yapma. Yok ya.
Yıldız, biraz kayalım şöyle. Siz de gelin biraz. Aynen.
Git biraz daha.
Çok var dönecek.
Evet, ben de şurada durayım. Hiç durmadan bir yapalım. Hazır, açtık kolları. Önce çizgiye geleceğiz. Sonra da dönüp devam edeceğiz. Hazır.
Ve adım, adım, adım bas, at. Şimdi tut, adım, dön, dön, al karşına, sağ, at. Evet, müzikle birkaç kere yapalım. Böyle karşına aldıktan sonra, şimdi biz böyle başladık, böyle bitirdik. Bu oyun serbest olduğu için illa bir yönde kalmanıza gerek yok. Zaten karşılıklı oynarken sürekli bir yer değişimi var. Nerede? Senin omuzun ne yönde bakıyor, ben seni takip ediyorum. Gel mesela, şimdi biz serbest oynamaya başladık. Ondan sonra sen sürekli yön değiştir. Hatta müzik açayım örnek vermek için. Sürekli oynarken serbest yön değiştir. Son, iki, ve. Hep ben seni takip ediyorum. Sen istediğin gibi oyna. Hep onu takip ediyorum ne yapıyorsan. Bir hareket yapıyorsam da bitirirken yine onu takip ediyorum. Çünkü eşli oynuyorum. Mesela şunu yapıp gel karşıma. Mesela şunu yaptım. Ben kendim oynuyorum ama şunu yaptım ben. Sonra buraya bitirdim. Hadi bay bay dermiş gibi. Ha, ancak bu nasıl oluyor?
Düğünler.
Düğünde sohbet ediyor ya.
Şey yapıyorsun.
Gelinin görümcesiyle sohbet bitti.
Herkes.
Şimdi kaynanasıyla sohbet edecek.
Kaynanaya oynatıyor hocam.
Diyor hadi görüşürüz.
Hocam şu anda düğünde yakalarsa
<laughs> Hoş geldin.
Hasta mı oldun?
Onu çekeceğim.
Yok ya, yetiştim vallahi geldim.
Ay Canan hoş geldin ya.
Hoş geldin.
Koşa koşa geldim. Bak nerede olsak yetişmeye çalışıyoruz hocam. Bu kadar mutluyuz ya.
Vallahi evet.
Süper, harikasın.
Ben orada her yerden geldim, uçak iptal ettim. Kadın toplantıyı bıraktı geliyor.
Değil mi?
Yeter ki
Açılın, benim Siirt'e gidersin ben. Çekilin yavrum.
Yani. Yeter ki dans olsun bize.
Neredeyse öyle oldu vallahi. Yol kartım yok, taksi yok. Kendimi yollamadım.
<laughs> Trafiği açılın.
Taksileri el sallıyorum böyle. Aynen.
Ya Alteniko'da birlik